İçine bakalım şöyle bir. İçinde sadece... Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoda daha beraberiz. Daha öncesinde fast food zincirlerinin oyuncaklı menülerini beraberce incelemiştik arkadaşlar. Sizlere göstermeye çalışmıştım. McDonald's'ın oyuncaklı çocuk menüsünü göstereceğim arkadaşlar. Daha önceki oyuncağı sahiplendirdim. Yani bir çocuğa verdim sevinsin diye. Şimdiki oyuncağı da kısmetse birine veririz diye düşünüyorum. Şimdi menümüze göstermeye başlayalım. Öncelikle şu taştan başlıyorum. Şöyle bir yapalım. McDonald's'ın çocuklar için tacı. Onu da şöyle koyayım. Video boyunca orada dursun. Çok da görünmüyor ama. Daha sonra şöyle bir içeceğimiz var arkadaşlar. Fanta aldım ben. Menümüz şöyle ketçap, mayonez, fişi, pipeti. Evet, patatesimiz şöyle. Normal menülerde de bunlardan veriyorlar arkadaşlar. Bu ebatta, bu sanırım en küçük ebat. Zaten çocuk menüsü. Bir tane tadına bakayım, biraz beklettim. Şöyle bir hamburgerimiz var arkadaşlar. Ben et burger sevdiğim için et burger istedim. Şimdi hamburgerine bakalım. Şöyle gerçekten küçük arkadaşlar. Yani tabi bunu çocuklar için olduğu için bir şey diyemem. Tabi bu bir yetişkini doyurmaz. İçine bakalım şöyle bir. İçinde sadece düşüyordu. İçinde sadece et var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Evet. Karşınızda yemek yemek istemediğim için videoyu durdurup tadına baktım. Fena değil, gideri var yani. Hamburgerimiz bu. Şimdi asıl meseleye geçelim. Oyuncağımız. Ne için almıştık? Oyuncağımız için almıştık. Evet. Şu şekilde oyuncağımız. Ne yazıyor? Marshmallow. Orijinal marshmallow diyor. Oyuncak. 4 çeşit oyuncak var sanırım. Şurada da gösteriyor. QR kod koymuşlar. Ben şuraya bir yere koyarım diğer oyuncakları da. Kocaeli Türkiye ithalatçı firmasıymış bunun firmasının. Evet, oyuncağımızı açalım. Buralar bizi pek çok ilgilendirmiyor. Vallahi kağıtmış bu. Kağıttan ambalaj, böyle kağıt gibi. Bu benim dikkatimi çekti. Ben bunu istedim arkadaşlar. Şöyle. Küçük bir peluş. Çok sevimli ya. Gerçekten sevimli ama. Bu hoşuma gitti. Böyle orada numaralar var, seçebiliyorsunuz, biliyorsunuzdur.
Gerçekten tatlış. Şurada gene QR kodu bulunuyor. Diğer peluş oyuncaklar var. Nereymiş? Made in China üretim yeri. Orijinal diyor. Hoş yani, güzel. Yumuşak. İçinde ne olduğu yazmıyor arkadaşlar ama yani böyle sanırım içinde pamuk var. Elyaf da olabilir. Bilmiyorum ama hani şey değil, sünger değil. Dışı bez, yumuşak. İçi de doldurulmuş. Sevimli bir yumurta. Böyle. Şunu da kopartayım ya. Şöyle daha güzel oldu. Bu videoda bu kadardı. Beğenirseniz diğer oyuncakları da alırım arkadaşlar. Koleksiyon yapmak isteyen olursa bunlardan alıp toplayabilir arkadaşlar. Bu videoda da size McDonald's'ın oyuncaklı menüsünü gösterdim arkadaşlar. Her dönem farklı oyuncaklar geliyor. Siz de biliyorsunuz eğer takip ediyorsanız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.